Of efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda.
Denizli Buldan'dayız. Evinizdeki, sırtınızdaki ipekten dokumalar nereden geliyor diye onun peşindeyiz. Kozadan ipek nasıl elde ediyor? Şimdi onu izleyeceksiniz. Aba adın ne?
Alime Dışkaya.
E kaç yıldır bu işi yaparsın?
Ben otuz otuz beş senedir bu işi yapıyoruz yani.
Aynı işi yapıyorsun.
Aynı şey böyle arada yapıyoruz yani.
otuz beş yıldır bir ömür neredeyse.
Evet. Evet, evet.
Şimdi bizim bahçelerde dutları ne yiyor?
Dut böceği yiyor işte.
Eh?
İpek böceği yiyor.
İpek böceği yiyor.
Evet, ipek böceği yiyor.
Sonra ipek böcekleri yumak yapıyor böyle.
Evet, ondan sonra tekrar
Yumaklar buraya geliyor. Gerisini sen anlat.
bunu sıcak suyun içerisine koyuyoruz burada böyle.
Sıcak suya.
Evet. Böyle süpürgenin yardımından ben uçlarını buluyorum. Amcam orada kendi <laughs> imalatıyla kalınlığını, inceliğini oradan takip ederekten ipek yapıyoruz. Bunlardan mal üretiyoruz yani.
Şimdi ipekler o kadar çok ince ki yüzlerce ipten göreceğimiz ip çıkıyor. Bu
Şimdi zaten bir tanesinin bir uç kırk beş azami kırk kırk beş gozudan bir tane bir tane ip meydana geliyor.
kırk elli kozadan bir ip çıkıyor. Yani kırk elli ipten sizin göreceğiniz bir ip çıkıyor.
Evet. Evet.
E bunu siz nasıl görüyorsunuz?
Onu buradan takip ediyoruz. Şu anda bak şuradan ipekleri, ha, ha, el kararıyla.
He. El yordamıyla. El kararıyla.
Ha, el kararıyla. Ben, mesela ben oraya gelsem onu yapamam.
Evet.
Ben sadece bunu yapabiliyorum.
Sen bu işi yapıyorsun.
Ha, ha.
Abimiz
Ha, abim de oradan ucunu buluyor. Benim bulduğum ucu oradan o işlemi yapıyor.
ucunu bulup oraya veriyor. Bu zor bir meslek mi?
Tabii ki yani. Zor olmaz mı?
Yani otuz beş yıldır sadece sen şu süpürgeyle e, yani böceklerin iplerin uçlarını buluyorsun.
Evet. Ha, sadece ben uç buluyorum, böcek ayarlıyorum. Ha, İşim bu.
Sadece işin bu. otuz beş senedir.
Evet. <laughs> otuz beş senedir bu.
Evet, abimizle şey yapalım.
Ben Yaşar Dışkaya.
He.
Bu bin dokuz yüz elli iki Buldan doğumluyum. Ee, çocukluğumdan beri bu ipek içerisinde bulunuyorum yani.
Sen babamızın bulduğu ipin uçlarını ipek yapıyor.
İpek yapıyorum. He, ipek yaptıktan sonra bunlara ayrıyeten boyayıp Buldan'a özel kullanılan peştemal başörtüsünü yapıyorum yani.
Evet.
He, Buldan da tek yapan da biziz yani.
Buradan tezgahlara geçiyor.
Başka yapan yok.
Öyle mi?
Evet.
Evveli kaç kişi yapardı? Çok muydu?
Hiç kimse. Hiç kimse.
Bir siz biliyorsunuz bu işi.
Bir biz buluyoruz. Babamla beraber Alanya'ya gittik. Alanya'da bu Bursalıların yaptığı ipekleri gördük. Yapabiliriz diye başını geçtik ve başardık, yaptık yani.
Yani bu işin sırrını Alanya'dan babanla aldınız, öyle mi?
Babamla aldık, evet.
Evet.
O yetmiş altı senesinden beri bu işi yapıyoruz yani.
Şimdi ipekten ip nasıl oluyor bunu gözlerinizle göreceksiniz.
Duttan, kozadan, ipekten ipimiz yapıldı, geldi tezgaha.
Evet.
Önce adın ne?
Yaşar Gürbıyık.
Kaç yıldır bu işi yaparsın?
altmış üç.
altmış üç yılından beri mi, altmış üç yıldır mı?
altmış üç yıl yaptım.
Yaş kaç senin?
yetmiş beş.
Maşallah diye. Şimdi bu tezgah eski tezgah mı, yeni tezgah mı?
Bunun modeli eski, keresteleri yeni.
Gel.
Model eski model.
Şimdi bu ipekten nasıl dokuyorsunuz bunu?
Bu doğal ipek bu şimdi çözgüsü.
Evet.
Bunun mesela ben bir ayakçak var aşağıda olay.
Evet.
Ayakçağa bastığım zaman ağızlık açıyor bu şu.
Evet.
İkiye ayrılıyor ipekler. Yarısı alta yarısı üstte. Mekiği çekiyorum birinci atkı. Sağdan sola tekrar birinci atkı dağıtıyoruz.
Evet.
Sağ sol sağ sol böyle devam edip gidiyor dokuması bunun.
Askerin rap rap yürüdüğü bir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Peki şimdi pazara geldi ip.
Evet.
Biz ipek mi, sentetik mi, ipe, ipeğin benzer nereden bileceğiz?
Bu doğal ipek. Nereden bileceksin? Bir parça eline alacaksın, yakacaksın.
İpe e, yakacaksın.
Ha ipekten bir, ha bir parça eline alacaksın bu doğal ipekten.
Heh.
Bu uçmaz. Buraya top yapar. Ama ama
İp, eğer orijinal ipekten olursa top yapar, uçmaz, külü uçmaz.
top uç, uçmaz.
Sentetik olursa
O duman olur uçar.
uçar gider.
Kül olur uçar. Evet, bunu onda.
İşin sırrı bu. İyisini kötüsünü nereden bileceğiz?
Şimdi şöyle izah edeyim ben. Bir sentetik ipek var, bir doğal ipek var. Bunu doğala bir parça toparlıyoruz elimizde, yakıyoruz. O dağılmıyor. Köz yapıyor başına, top yapıyor. Sentetiği yaktığımız zaman o uçuyor. Kül olup uçuyor. Bunun sahtesini, orijinalini böyle öğrenebiliriz.
Böyle. Şöyle baktığın zaman tezgaha, bunun ustası iyiymiş, bunun ustası acemiymiş dediğin oluyor mu?
Hı.
Bilir mi?
Ya öyle e, şaşkın dokuyanı ben bilirim mesela.
Ustasından belli olur mu dokuma?
Of of, efir efirden eser.
Yalnız mı kaldın da vay gelin, yayla yolunda yolunda.